Hello. Bugünkü bölümümüz çok enteresan. Evet, bugün iki tane çamaşır makinesinden bahsedeceğim. Bir tanesi bizim taktırdığımız, eklettiğimiz yeni makine. Bir tanesi de babamın kendine yine bu sene taktırdığı kendi makinesi. Gelin bu sefer de teknelerde ne tür çamaşır makineleri yaptırabiliriz, nerelere monte edebiliriz? Gelin size bir fikir vermiş olayım. Çünkü bizler böyle yaptık. İlk başlarda bu kadar çamaşır makinesi ihtiyacı duymuyorduk, açık söyleyeyim. Özellikle de hani ne bileyim ben yazdan yaza nasılsa kullanıyoruz, sahillerde laundry servisleri var, İhtiyaç o kadar fazla olmuyor falan gibisinden düşünüyorduk. Ancak yaklaşık işte 4-5 ay veya belki 6 ay devirdiğimiz dönemleri yaşadıktan sonra en büyük krizimiz açıkçası çamaşır oluyor. Şimdi iyice sahillerde, yazlık beldelerde daha da laundry servisi diye adlandırdığımız servislerde Türkiye'de gitgide de pahalanıyor. Her şeyin pahalandığı gibi. Dolayısıyla biz de böyle uzun yaşadığımız için en büyük ihtiyaçlarımızdan bir tanesi kesinlikle bir çamaşır makinesi oldu. Ve iki tane tercihimiz vardı. Bir tanesi karavanlara, yelkenlilere, teknelere uygun, daha minör, daha ufak, daha devri düşük ama elektrik tüketimi de çok daha ekonomik olan, invertörde uygun ise 12 volta da bağlanabilen bir çamaşır makinesi almaktı. Veya ikinci alternatif ise bildiğimiz 220'ye bağlandığımız ve rezistansı ısınmaya geçtiği zaman daha fazla, daha yüksek elektrik tüketimi olduğu için de sahil bağlantısına ihtiyaç duyduğumuz klasik ev tipi çamaşır makinesi alma ihtimali olabilirdi. Tercih ettiğimiz bu ev tipi olan 220'ye bağlanarak çalıştırdığımız oldu. Babamın tercih ettiği ise teknelere ve karavanlara uygun olabilecek olan o çamaşır makinesini tercih etti. Gelin bu bölümde her ikisini de birlikte kısaca bir inceleyelim. Eleven'ın baş kamerasındayız. Burada sancak ve iskelede kendi ebeveyn tuvaleti ve banyosu var. İki tane duş tuvaletimiz var teknede. Bir tane ortak kullanım yaptığımız orta alanda, bir tanesi de dediğim gibi böyle ikiye bölünmüş baş kamerada. Şimdi baş kameradaki duşu o kadar nadiren kullanıyoruz ki birkaç defa ilk zamanlarda kullandık ama orta alandaki duş bize daha ferah geliyor. Duş tuvalet bir arada. Alan çok daha ferah. O yüzden orada duş almaya devam ediyoruz. Baktık ki burayı çok az kullanıyoruz. Bu alan bizim için neredeyse depo alanı olarak kullanıyorduk. Çok fazla kullanmadığımız, boş, atıl duran bir alandı.
Dolayısıyla gelin şimdi biz ne yaptık bu alana, onun söyleyeyim. Şu ebatlarda, ebatlarını da buraya yazarım. Ne bileyim her yerde, Türkiye'de olsun, Avrupa'da olsun böyle daha küçük evlere uygun, daha küçük ölçekli bir çamaşır makinesi satılabiliyor. Yazlıklar için çok fazla tercih edilen bir model olabiliyor. Biz baktık ki bu kapılarımızdan ve de bu alanı sığdırabildiğimiz için biz bu şekilde bir çamaşır makinesi bulunca hemen çok mutlu olduk. Deterjan haznesi burada. Yumuşatıcı haznesi vesaire hepsi burada. Bunun da açılma şekli şöyle bir ittirilerek bu şekilde açılıyor ve tamburu yani yine enine dönüyor ama kapağı dikine açıldığı için bu şekilde kullanılıyor. Kapağı hep yukarıda üst kısımda kalıyor. Ben bunu çamaşır yıkadıktan sonra bir elimle şu bezle muhakkak ıslaklığını alıyorum ve de kapağını uzun bir müddet açık bırakıyorum, havalandırıyorum ki oksitlenmesin ve pas yapmasın diye buralar. Diğer yandan da seyir halinde burada hızlı bir 30 derece yıkama var. Hızlı 30 derece yıkamayı, yani 30-40 derece gibi ısıtma olmadığı zaman çok fazla elektrik tüketimi olmuyor. 30 veya 40 derecelerde soğuk sularla yıkayacağımız zaman ben seyir sırasında motor çalıştırırken bile bunu birkaç kere çalıştırdım. Gayet işe yarıyor. Bunun asıl elektrik tüketimi rezistansını ısıtmakla oluyor. Zaten motor çalıştırdığım zaman da sıcak su elde etmiş oluyorum. Yine kısa yıkamayı tercih ediyorum. Çünkü öyle bir zamanımız olmuyor. Hani 1,5-2 saat başında hani durmak, yine de durmak gerektiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla 30 dakikalık yıkamaları tercih ederek buradaki vanayı sıcak suya getiriyorum. Sıcak suyu içine aldığımız zaman da rezistansını açmadan sıcak su alarak da yıkamayı başardığım oldu. Evet, tahliyesini nasıl yaptık? Duş tekneniz varsa iki türlü tahliye sistemi oluyor. Biri otomatik, hani böyle altta bir duş teknesi oluyor, su havuzu oluyor diyelim ve onun da kendi bir mandalı oluyor, pimi. Aynı sintine pompası gibi. O sintine pompası gibi suyu gördüğü an kendi tahliye etmeye başlıyor suyu. Bizde öyle bir yöntem yok. Bizde duş teknesi bir haznesi olmadığı için suyu kendi başına biriktiriyor. Siz muhakkak şu düğmeyi açmamız gerekiyor ki su pompası çalışsın diye. Biz de bunu hani acaba buradan tahliyeyi boruyla o tarafa götürelim, tahliyeyi dışarıya aktaralım mı, öyle yapalım mı? İşte bir tane mandal bulup da onu küvet yap, tabii su bu sefer küveti yapmamız lazım bir yerde. İşte o zaman delmeler, işte açmalar vesaire olacaktı. Biz de tekneye herhangi bir dış müdahale yapıp hiçbir yerde bir delme işlemi yapmayı sevmediğimiz için açıkçası hiçbir şey yapmadık. Ne yaptığımızı söyleyeyim sadece ve sadece. Biz bu duş alanını Bunun hiçbir şekilde hareket etmemesini sağlamak ve de suyla temasını kesmek için buraya bir alt platform yaptık. Bu platform da öne düşmesin diye de bunun önüne de yine böyle sıkıştırıcı bir tane daha platform yaptık. Şöyle göstereyim onları. Orada da diğer deterjanlarımızı vesaire görebilirsiniz ama her neyse bu hem öne kaymasını engelliyor hem aynı zamanda benim için raf görevi görüyor. Bu bambaşka T bir şey bu ama hatta L bir şey bu tersten. Ancak bu ise aşağıda zaten su tahliye borusu burada içeride. Su akıyor. Ben buradan suyun çıktığını görüyorum hemen. Hop, bunu açıp buradan da su tahliyesi hemen hızlıca yapıyorum. Aslında baktığımız zaman bunların hepsi teferruat tabii ki. Bunlar 220 ve hani tahliye konusunu tam net olarak böyle çözemediğimiz için bu şekilde manuel olarak devam ettiriyoruz. Çamaşırlarımızı ya marinalarda vardığımız zaman yıkıyoruz ve özellikle ve özellikle her zaman marka mantığıyla değilim ama doğa dostu ürünler, doğa dostu markalar kullanmaya çok ama çok önemsiyorum. Bu konuda da çamaşır yıkayacağım zaman eğer seyirde yıkamayı, çünkü motoru çalıştırıyorum. Sıcak su istiyorsam sıcak su oluyor. Hazır motoru çalıştırmışken de eğer dalgalı bir seyir değilse, rahat bir seyirse iki iş bir arada yürütmüş olabiliyorum. Asla ve asla koy içinde köpürtecek şekilde kokulu, işte denizde çözülemeyen deterjanlar asla ve asla kullanmıyorum. Deniz canlılarına ve denize saygısızlık olmuş oluyor. O yüzden bu konuda zaten çok hassasız ve bu konuda da acayip imtina etmeye gayret ediyoruz. Ama bunun dışında elektrik konusunda ne yapıyoruz? İnvertörü bu sefer charger'a getiriyoruz. Evet, invertörü 3 tane düğmesi var. On çalıştığı an, off zaten çalışmadığı ve charger ise invertörün hiçbir şekilde müdahale etmediği, yani akülerin hiçbir şekilde boşalmadığı, sadece dışarıdan elektrik aldığında marinalarda charger'a getiriyoruz ve 220 olan bütün elektrikli aksamlarımızı bu şekilde marina içerisinde kullanımını devam ediyoruz. Böylece ne aküden elektriği çekmediğini garantilemiş oluyoruz. Eğer marina içerisinde özellikle de charger'a getirip onu o şekilde kullanmaya gayret ediyoruz. Şimdi gelelim bir de babamın kullandığı sisteme ve babamınki çok daha bence uygun tekneler için. Şimdi biz burada hep böyle 220 bağlantısı gibi hesaplar vesaire yapıyoruz. Babam ise bu işi çok daha temelinden ve çok güzel bir şekilde halletti.
Dediğim gibi makinesi biraz daha işte 800 devirlik, çok ev tipi değil, daha çok böyle primitif bir sistemi var ama gerçekten de yetiyor. Sonuçta çarşaflarını yıkayabiliyor, bütün eşyalarını yıkabiliyor. Haznesi daha ufak, önemli değil. Daha çok çalıştırır, önemli değil, ne fark eder? Zaten çok daha az kıyafet kullanılıyor teknede. O kadar şey değil, dert değil. Önemli olan temel ihtiyaçlarını giderebiliyor mu? Giderebiliyor rahat bir şekilde. Biz çok ikisinin arasında kaldık ama vesile oldu. Böylece hem onunkini hem bizimkini de bir seçenek olarak sunma ya da olasılıkları yaratma fırsatını yakalayıp videosunu çekebildik diyelim. O yüzden şimdi bir de onunkini inceleyelim. Teknelerde en büyük ihtiyaçlardan bir tanesi çamaşır yıkama. Babam da bu sene WAF'ın çamaşır makinesini taktırdı. Onu size göstermek istiyorum. Çok küçük. Onu da dolaba monte ettirmişler. Tesisatına falan bir bakarız şimdi. Hadi. Her zaman babamı da <laughs> yakalayamayabiliyorum. Burada yakalamışken bunu da paylaşmak istedim. Oo, tamam.
Bu ortalama 3 kilo şey yıkıyor. Çamaşır yıkıyor.
3 kilo yani bir çarşaf bir şeyleri alır.
Bir çarşaf veya 3-4 tane tişört.
Evet, al, aynen.
Yani iç çamaşırları daha fazla olabilir. Şimdi adını söylemeyeyim.
Ama yani bir bak şunu söyleyeyim. Yani tam nevresim takımı değil ama çarşaf ve yastıkları koyarsın, sonra bir de nevresimini ayrı koyarsın.
Ya olabilir.
Bence öyle.
Motoru yormamak için.
Evet.
Biz onları şöyle düşündük.
Çünkü aşırı geniş değil ama kurtarıcı, ciddi kurtarıcı.
Gittiğimiz yerlerde senede bir kere bir marinaya girdiğin zaman mutlaka bir çamaşırhanesi oluyor.
Evet.
Orada öyle mesela iki takım yıkadığın zaman bize epey idare ediyor aslında.
Bir de devir 800 devirmiş. Hani tam kuru çıkmıyor ama tam ıslak da çıkmıyor.
Ya önemli değil aslında.
Evet.
Yazın genelde kuru oluyor. Hava nem şeyimiz var.
Kolay yani, aynen.
Orada bak.
Bunun tahliyesini nasıl?
Sen gel teknik datanısını bunu alsana. Bak şunu al.
Evet.
Oku. Voltaj 220 volt. Frekansı önemli değil, 50 Hz.
Hı hı.
Wash power 50 wattta yıkıyor bak. Wash power.
Hiç bir şey değil. Spin power 140.
Spin power 140 watt. Heating and washing bir.
Heating.
Yani asıl heating'i çalıştırmayacağız biz zaten.
O evet. 30 derece 40 derece yıkarsan bir şey olmaz.
Evet, belki de.
Öyle.
Doğru söylüyorsun. Onları buraya şey yapmak lazım. Buradan aşağı indiğiniz.
Su tesisatını kullanarak yaptın o zaman.
Ha, su tesisatı hazır, burada yanında su tesisatı var.
Yani
Ha, anladım.
anladın mı?
Burada bir tane T bağlantı açtın, dirsek taktın.
Direkt aşağıya veriyor.
Ha, güzel.
Bizdeki su yukarıdan hemen yana çevir.
Mevcut şey gider rezervi.
Zaten makine de burada.
Burada da makine zaten.
Şimdi gelelim elektrik kısmına hiç kapatmadan.
Hı.
Şurada bak bizim bir priz var.
Evet.
Elektrik süpürgesini şarj ettiğimiz şu priz var.
Evet.
Şurada gördün değil mi?
Evet.
Ha. Onun içeride sistemini şöyle getirdim.
Ha, mevcut prizi şurada şuraya şey yaptım. Bağlantı çektiniz o zaman.
Şurada bir yerde.
Ha, şunu mu?
Orada işte.
Şu.
Oradan da elektriğini aldılar.
Ha, elektriği buradan aldım.
O prizin arkasında elektriğini alıp şuradan oradan da öylece hiçbir çok kısa mesafede.
Evet evet, buraya da elektrik verdiniz. Gideri de aşağıya lavaboya bağladınız.
Evet, evet.
Ha, çok mantıklı olmuş.
Bir de sigortası var bak orada. Gördün mü? Orada bir sigorta fişi var da sigortası da olması lazım.
Belki şu bir yerdedir. Göremiyorum. Yani sigortası da var. Ha. Bayağı da kolay bir program var belli ki.
Ha şuradan işte buradan on off diyorsun herhalde.
Burada ayarlaması da kolay. Güzel tarafı...
Ha.
Ha. Ha. Güzel tarafı.
Program seçiyorsun.
Evet.
Ondan sonra otomatik 20 derece quick
20 derece bak. 20 derece quick 15. Hijyenik. Hijyenik deyince evet, self clean kendi spin.
spin
O işte 800 devir. Evet.
wash rinse spin bu.
Evet.
Neşe, bunu böyle
Güzel tarafı dolabın içine düşünmüşsünüz. Nasıl olsa bu arka kabin kullanılmıyor.
yani siz de böyle bir şey alsaymışsınız olurmuş yani o kadar.
Evet.
Çünkü hengame biz düşündük belki kapıdan girmiyor, olmuyor, bu olmuyor.
Doğru.
Ya bir de az çıkıyor yani biz düşün işte söyledim anlatmıştım orada.
Babam çok meraklı böyle şeylere. Güzel, böyle donanımlarını, düzenlemelerine en iyisi olsun der, değil mi?
<laughs> Ya bir şey yaptım mı en iyisini yapacağız.
<laughs> Babamın anlatacağı, paylaşacağı aslında o kadar çok kıymetli bilgi var ki o apayrı bir bölüm <laughs> rastlaşırsak yine böyle ona yapmak lazım. Tekne daha dağınık, açılışını yapmamışlar, düzenlememişler. Daha derli toplu bir haldeyken geliriz. Bu da fuarda gördüğüm aynı makine. Onu da kaptan kamerasına yerleştirilmiş. Ön tarafta baş kameranın önünde depo alanına da yerleştirilebiliyor demek ki. Veya kaptan kamerasına da yerleştirilebiliyor gördüğünüz gibi. Aşağı yukarı ölçüleri algılamak adına şöyle yine bir içine bir bakalım. Bir karış bile değil. Şu şekilde. Ufakça ama kesinlikle iş görebildiğini babamlardan biliyorum.
Siz de çamaşır makinesini bu şekilde düşünürseniz hani tam böyle karavan olur, tekneniz olur. İhtiyaç halinde en azından bayağı durum kurtarıcı bir ürüne benziyor. Aklınızda olsun diye paylaşıyorum. Bizim çamaşır makinemiz yok ve almayı da düşünmüyoruz diyebilirsiniz elbette. Bunun için de eskiden yaptığımız gibi geleneksel yöntemleri teknede kullanmak zaten mümkün. O da tabii ki teknenin en uygun lavabo giderini tıkamak ve de onu leğen gibi kullanmak. Sıkı takipçilerimiz bunu daha önceki videolarımızda görmüştür. Açıklamalara konuyla ilgili yaptığımız çamaşır yıkama yöntemlerinin linklerini bırakıyor olacağım. Asıl mevzu büyük parçalı çamaşırları tekne ortamında nasıl yıkayabiliyor olmamız. Battaniye, çarşaf veya nevresim takımlarını teknelerde en efektif olarak teknenin tuvaletlerini, banyolarını, duş teknelerini daha doğrusu kullanmak mümkün. Su tahliyesini çalıştırmadan duş teknesini taşmayacak kadar su doldurarak ondan sonra içine malzemeleri koyup deterjanları koyup ayağımızla çamaşırları çiğneyerek duş teknesinden faydalanabilir. Çamaşır makinesi ve çamaşır yıkama bölümümüz şimdilik bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve aydınlatmıştır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.